Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kuzu yürek tarifi paylaşacağız. Yüksek miktarda protein içermesi ve fiyat olarak diğer kırmızı etlerden uygun olması sebebiyle gayet tercih edilebilecek bir ürün. Tadı da oldukça lezzetli oluyor. Birazdan kullanacağımız baharatlarla gerçekten çocuklarınız bile tadına bayılacak. Bu üç parça kuzu yürek yaklaşık dört kişilik bir aile için yeterli olacaktır. Diğer malzemelerle yapımına başlayalım. Biz öncelikle güzelce yıkadık yürekleri, gördüğünüz gibi derin bir kaba aldık ve bu derin kabın üzerine geçecek kadar su doldurduk. Ee, yarım çay bardağı kadar sirke kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde kuzu yürekler on beş yirmi dakika kadar bekleyecek. Bu arada baharatlarımıza da bir göz atalım. E, tatlı kırmızı biber, kekik, kimyon, karabiber ve toz hardalımız var. E, bir de tuz miktarı var tabii ki ama o size kalmış ne kadar atacağınız. E, isterseniz yürekleri alırken kasapta ince bir şekilde doğratıp biftek haline de getirebilirsiniz. Ya da birazdan bizim yapacağımız gibi halka halka şeklinde de kesip tavada pişirebilirsiniz. E, şimdilik bunları bir on beş yirmi dakika beklemeye alacağız. Daha sonra doğrama ve pişirme aşamasında yine beraber olacağız. Evet, sirkeli suda beklemiş olan kuzu yüreklerimizi şu şekilde doğradık. Doğrarken bir yandan yağlarını ben ayırdım ama eğer yağlı seviyorsanız siz de damak tadınıza göre onları bırakabilirsiniz. Kasaptan yüreklerinizi isterken kuzu yürek olmasına dikkat edin. Biz şimdi yağladığımız geniş bir teflon tavanın içinde bunları pişireceğiz. Kalınlık olarak birer santim şeklinde biz doğradık. Birazcık yumuşak olması için ama arzu ederseniz daha ince doğrayıp biraz daha gevrek bir kıvam elde edebilirsiniz. Tercih size kalmış. Ocağımızın altını açtık. Büyük gözde birazcık kısık ateşte yağımızı koyduk. Ayçiçek yağı ya da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Biz bu tarifte kuzu yüreği ızgara şeklinde pişireceğiz. Az yağlanmış teflon tavada ama dilerseniz bunun yahnisi de yapılıyor. Başka bir videoda da isterseniz yahni olarak da tarif paylaşabiliriz. Evet, şimdi ocağımızın birazcık ısınmasını, tavamızın ısınmasını bekliyoruz. Sonrasında tek tek kuzu yüreklerimizi tavaya alacağız. Kuzu yürekleri tavamıza aldık. Gördüğünüz gibi şimdiden çok lezzetli gözüküyor. E, isterseniz siz bunu e, yanında dediğim gibi bir pilav ya da salatayla tek bir öğünde oldukça lezzetli bir şekilde yiyebilirsiniz. E, öncesinde biz marine etmedik çok fazla baharatlı olmaması adına ama siz bunu biberiye, kekik ve e, dilediğiniz diğer baharatlarla, karabiber olabilir, bu şekilde marine edebilirsiniz. Ama dediğim gibi biz e, bu şekilde daha çok tercih ediyoruz.
Evet, yürekler bir yandan nar gibi kızarmaya başladılar. iki üç dakikada bir çevire çevire eşit miktarda pişirirseniz eğer daha lezzetli ve yumuşak olacaktır. Evet, görsel olarak çocukların da ilgisini çektiği için gerçekten bizim oğlumuz mesela çok severek yiyor. Birazdan üzerine baharatlarını koyarak servis edeceğiz. Evet, kuzu yüreğimiz hazır. Biz yanına kelek ve biber turşusu, bir de maydanoz soğan söğüşü yaptık. Bir yandan da üzerine toz hardal, kekik ve kırmızı pul biber ekledik. Gördüğünüz gibi oldukça lezzetli oldu. Herkese afiyet olsun.